Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Şarköy'ün yaz akşamları. Eşimle çıktık, öyle bir yürüyüş yapıyoruz şimdi. Değirmene doğru. Değirmene kadar gider miyiz bilmiyorum ama istikametimiz o taraf. Güney'in orada oturduk baştan. Güney'in orada kumsalda çok rüzgar vardı.
Evet.
Burada da rüzgar yok. Destek yeri var. Rüzgarda oturamadık. Esinti çoktu. Hatta üşüttürdü bizi. Kalktık oradan.
Bir şey söylüyorsun, orada duruyor.
Baksana şuna marka orada. Aygın olur. Nereye gideceğiz biz?
Yok şey kaçmış.
Ya konuştu ya Instagram'dan biriyle.
Ama çok küfür ediyor bu gençler ya.
Yok tabii.
Yani.
Ya otursana bak. Oturuyor hala orası çocuk.
Bundan mı oturuyor? Ah, Bursa'dan gelmiş on altı plaka. Görüyor musun?
Bir şeyler satıyor.
Evet. Hediye, hediyelik bir şeyler satıyor galiba.
Hediyelik eşyalar herhalde.
Hı hı. Bir de fotoğraf alayım. Kim oraya bu sefer?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Alo. Ben ne
Elmi yürü öyle konuş gel.
Ha, dedim. Dedim sen terledim. Çok esiyor ama bak hasta olursun. Tamam. Sultanbey'e kadar yürüyoruz şu anda buradayız. Yani yürüyüşe çıktık. Tamam. Tamam.
Ne diyor?
O da gelmiş oradayız.
Ha.
Yani dedim gelmezsin diye kalk.
Evet öyle deseydin gelmiyorsun diye kalk.
Dedim. Az sonra dedim bana balık. Geldidir o şimdi çıkmaz dedi.
Kim?
Bizim yeni evlendi ya Selma'nın oğlu yeni gelin.
Ha. Tamam ama.
Çektin ya düğününde videoyu.
Ha.
O da aradığında hastanenin biz.
Ha ha ha. Şimdi oldu.
Akrabalarım
Şuradan da bir fotoğraf çekeyim bu tarafa doğru. Evet. Star Büfe gayet renkli. Arkadaşlar Şarköy'ün yaz akşamları işte böyle. Star Büfe'den sonra gördüğünüz gibi insanlar kumsala yakın. Sandalyeleri, masaları atmışlar. Muhabbet, sohbet. Yiyip içip eğleniyorlar. Buralarda biraz rüzgar olayı biraz daha az. Günün iskelede biraz fazlaydı. Burada az.
Sen banka geliyor. Sarhoş kafaya bunları çiğ.
Evet.
Ben ne aldım ona doğum günümde?
Buralarda biraz karanlık kalmış. Üstüme üstümüze sürüyor bebek arabasını. Ne yapsın, boşlukları bul kaç. Şunu fark ettim, şarköy bayağı kalabalıklaşmış. Yani eskiden buralar o kadar hareketli değildi. Buralar da artık bayağı bir dolmaya başlamış. Bakın. Toplaşmışlar. Sohbet ediyorlar. Evet.
Şimdi nerede oturuyorum? Şerim patlatıyor.
Bu az önce de patlattılar öyle bir şey. Ne patlattı aslında?
Evet, gençler yapıyor, bilerek yapıyor.
Mouse yapıyorlar, evet. İnsanları korkutmak için.
Aynen. Ben de çok korkarım.
Çok güzel ya ortam. Sandalyeler, masalar atmışlar. Sohbet.
Şu an fotoğraf çekiyorum. Marmara Beşi'nin oralara kadar geldik. Ne yapalım hanım, devam edelim mi?
Biri de işte onu atsın gelsin. Kızım dedim, ben kaç seneden beri araba kullanıyorum dedim. Yani
Buranın da müdavimleri var. Buket Büfe'nin. Var buranın da müdavimleri var.
Ne güzel yaşadıklarımız Ne sen ne de ben unutamayız o günleri. Bazen düşünüyorum da bende de yanlış bir şeyler vardı galiba diyorum. İkimiz de kıymetini bilemedik bir şeylerin. Hatırlar mısın, akşam olur mumlarımızı yakardık. Sen kokunu sürerdin, o da sen kokardı.
Kayan. Eskilerden güzel bir nostalji müzik. Bakın burada güzel bir bayrak dalgalanıyor. Türk bayrağımız. Farkında mısın? Boş yer hiç yok. Bak her tarafta bir grup insan kitlesi, masalar, sandalyeler, sohbet. Bence yapılması gereken en güzel şeyi yapıyorlar. Valla. Bence yapılması gereken en güzel şeyi yapıyorlar.
Cam mekanda, yandaki cam mekanda da başka birisi yol bakıcı. Öyleyse şeyde.
Senin dışarı mı çıkmış? Bekleyecek mi, gelecek mi yoksa bu tarafa?
Böyle günlük çıkmış.
Ha. Şurada biraz duralım bakalım. Dalgalar burada coşmuş.
Hı.
Şöyle biraz dinlenelim ya, belim ağrıdı. Gidelim mi dönelim ya, ben sanki belim ağrıdı.
Nasıl gidiyoruz artık?
Ha? Hadi yavrum gel dönelim. Hatta boş bir boş bir bank bulursak biraz oturalım, belimizi dinlendirelim. Bulursak şey yapalım. Diyelim bir kadar diye düşünüyorduk ama gidemedik.
Az kaldı.
Yani. Maşallah hiç bir tane de boş bank yok ha.
Orada sanki var.
Nerede? Nerede? Evet, kimse yok, oturmuyor galiba. Biz oturalım oraya. Biraz mola verelim. Sonra yine devam ederiz. Evet, o bank boş. Yani müziğin olduğu yer. Otur.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Şarkıda bize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.